Bu bacalardan falan taşmalar oluyordu. Denize foseptik akıyordu.
Yaz dolayısıyla çok koku yapıyordu.
Planlı, kurallı ve kimlikli bir kent için çalışmalarına devam eden Büyükşehir Belediyesi, Kaş Yat Limanı girişinde altyapı ve kanalizasyon çalışmalarını tamamladı.
Yaz dönemlerinde yoğun kullanımlarda denize kanalizasyonun taşması, hattın yetersiz olması şikayetleri gelmekteydi. Bunun üzerine Muhittin Başkanımızın talimatlarıyla bu hattı yenileme kararı aldık. Hattımızın uzunluğu altı yüz yetmiş beş metre, toplamda yirmi adet baca bulunmaktadır. Maliyeti bir buçuk milyon T L ve hattımızı tamamladık, hizmete açtık.
Buna yirmi yirmi beş sene oldu bu yapılalı. İlgili mercilere müracaat ettim. Gereken yeri yaptı. Yeni bir tesise kavuştuk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çalışmalarının devamını diliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.